Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda Asus'un masaüstü All-in-one yani hepsi bir arada konseptindeki Zen A I O Pro'yu inceliyoruz. Şık ve dev kutusunun içerisinden ürünün kendisi, rengiyle eş bir kablosuz klavye ve fare, alışılageldik dokümantasyonlar ve dizüstündekilere benzer boyutlarda bir adaptör çıkıyor. Adaptör entegre değil. Cihazla benzer renkteki klavye ve fare plastik malzemeden. Hassasiyeti iyi, pürüzsüz kayan tok hissiyatlı fare ele iyi oturuyor. Nümerikli klavyenin tuşları cihazın kalitesini yansıtmıyor doğrusu. F N ve F kombinasyonlarıyla çeşitli fonksiyonlar gerçekleştirebildiğiniz klavyenin tuşları orta sertlikte. Biraz sesliler ve içeri kat ettikleri mesafe bu formdaki bir klavyeye göre biraz fazla. Genel itibariyle fare olması gerektiği gibi ama klavye tarafı için daha başarılı bir çözüme yer verilebilirmiş. yirmi üç nokta sekiz inç boyutunda bir ekranla gelen Zen A I O Pro elli sekiz nokta beş santim eninde, kırk üç nokta dört santim boyunda ve en kalın olduğu yerde beş nokta iki santim kalınlığında. yedi nokta üç kilogramlık bir ağırlığa da sahip. Tasarım ve malzeme anlamında emek verilmiş bir çalışma var karşımızda. Asus'un Icicle Gold, bizim şampanya rengi diyebileceğimiz fırçalı alüminyum kasa gerçekten hoş bir görünüme sahip. Eloksal yani korozyona dirençli kaplama ile kaplanan yekpare gövde Asus'un belirttiğine göre on yedi ayrı işlemden geçtikten sonra böyle bir görünüm alıyor. Fırçalı metal yüzeyin üzerinde herhangi bir hissedilebilir doku yok. Pürüzsüz ve dokunması hoş. Soğuk metal hissi de güçlü. Elmas kesim kenarlar aydınlık ortamlarda gayet hoş görünüyorlar. Aynı şekilde dokulu alt bar da öyle. Yine C N C tezgahından çıkma alüminyum bacak cihazın ağırlık merkezi ince detay hesaplanarak konumlandırılmış. Tasarımı hoş, hayli güçlü ve hayli kalın bu bacak ekranı stabil tutuyor, ekran yaylanmıyor. Ekranı tek elinizle açılandırabiliyorsunuz. Kolay hareket ediyor ama olduğu yerden de oynamıyor. Arkasında bir Type-C, bir U S B iki sıfır ve dört tane birinci jenerasyon U S B üç bir portunun yanı sıra çoklu monitör kurulumu için iki H D M I çıkışı, R J kırk beş portu ve güç girişi var. Sağ tarafı ilerleyince bir mikrofon, bir kulaklık jackı ve bir de kart okuyucuya yer verildiğini görüyoruz. Type-C portun arkasında ikinci jenerasyon U S B üç bir standardı var. on gigabit bölü saniye aktarım ve yüksek enerji aktarımı destekli. En sağda el hizasında bir açıp kapama butonu var. Ekranı geriye açılandırıp portlara erişebiliyorsunuz. Ön yüzde tepede iki megapiksel bir kameraya yer verildiğini de ekleyelim. yirmi üç nokta sekiz inç I P S L C D ekran Full H D çözünürlüğe sahip. Bu boyuttaki bir ekran için yeterli ama dört K ve dokunmatik ekranlı bir versiyonu olduğunu da ekleyelim. Biraz yansıma yapan ekranda renkler doğruluktan yana. Baskın renkler yok, beyazlar olması gerektiği gibi. Siyahlar gayet derin. S R G B'nin tamamını karşılayan ekran üst sınıf Adobe R G B standardını tutturamıyor. Segmentindeki rakiplerinde de durum böyle. Baskı sınıfı renkler için dört K sürümü gerek. altı yüz yetmişe bir kontrast ve iki yüz on nit ekran parlaklığına sahip ekranda video içerik tüketirken müteessir olduğum bir konu olmadı açıkçası.
Ekranın tepki süresi ise gayet iyi. Rutin kullanım ve yüksek tempolu oyunlarda yormuyor. Ekrana Intel'in i yedi altı bin yedi yüz T'si ve Nvidia'nın G T X dokuz yüz elli M'i güç veriyor. İkisi için de mobil çözümler diyebiliriz. dört çekirdek ve sekiz izlekli işlemci sekiz megabayt üçüncü seviye belleğe sahip. otuz beş watt T D P ile işlemci turbo ile dört çekirdek için üç nokta dört, çift çekirdek için üç nokta beş ve tek çekirdek için üç nokta altı gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Performansı masaüstü i yedi altı bin yedi yüz K'nın sadece yüzde on bir gerisinde. G T X dokuz yüz elli M'in iki gigabayt G D D R beşli sürümü altmış dört bit veri yoluna sahip. Baz çekirdek frekansı dokuz yüz on beş, turbo hızı ise dokuz yüz yirmi sekiz. Kartın DirectX on iki destekli olduğunu da ekleyelim. on altı gigabayt D D R dört iki bin yüz otuz üç megahertz RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt S S D, bir terabayt H D D kurulumuyla geliyor Zen A I O Pro. bir terabayt beş bin dört yüz R P M sekiz megabayt ön bellekli H D D sıralı yaklaşık yüz megabayt bölü saniye okuma ve yazma hızına sahip. Toshiba üretimi yüz yirmi sekiz gigabayt S S D ise sıralı beş yüz megabayt bölü saniye civarı okuma ve iki yüz seksen megabayt bölü saniye civarı yazma hızına sahip. S S D tek başına sistemi tepkisel ve üretkenlik yazılımlarına hazır hale getiriyor diyebilirim. İşlem gücü ve mesela Adobe Premiere'de harici ekran kartıyla grafik hızlandırmadan yararlanabiliyorsunuz. Aslına bakarsanız Asus Zen A I O Pro'nun asıl odağı oyunlar değil ama C S G O, League of Legends, Overwatch gibi çevrimiçi oyunları orta yüksek ayarlarda akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. İşlemci ve ekran kartı ikilisi tam yük altındayken çıkan fan sesi yok denecek kadar az. İşlemci yetmiş beş seksen, ekran kartı da altmış beş yetmiş derece arasında geziyor. Sıcaklığa bağlı hız düşüşü de yaşanmıyor haliyle. Sıcak hava arkaya yönlendirilmiş, bunu da not edelim. Aşağıya bakan altı hoparlör çift kanal halinde çalışıyor. on altı watt gücündeki Sonic Master Premium hoparlörler bangır bangır hoparlörler. Bir A I O için fazla bile desem yeridir. En azından maksimum ses anlamında. Ses odayı rahatlıkla dolduruyor. Keyifle müzik dinleyebileceğiniz bir frekans aralığına da sahip. Tok ses vakti tok, tiz ses vakti tiz sesler alabiliyorsunuz. Vokaller ve enstrüman sesleri gayet iyi ayrışıyor. Yazılımı üzerinden farklı ortam modları da seçilebiliyor. Zen A I O Pro'nun en beğendiğim noktalarından biri de açıkçası hoparlörleri. FreeDOS yani işletim sistemsiz gelen cihazda Asus Manager ile güncelleme ve yedekleme işlemlerini yapabiliyorsunuz. Asus Web Storage ile masa üstünde bir klasör açıp içerisine attığım dosyaları eş zamanlı olarak bulut depolamaya aktarabildim mesela. En güzel yanı da beş yüz gigabaytlık dev bir alan sunması oldu. Bunun dışında güç yönetimi ve senkronizasyon ayarlarını da içeriyor. Asus AppBox'ta eğlence ve birkaç üretkenlik yazılımı bulunuyor. Cyberlink işbirliğiyle geliştirilmiş, sonrasında para talep etmeyen yazılımlar bunlar. Ek olarak iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz bandındaki yayınlara bağlanabilen çekim gücü iyi bir Wi-Fi modülüne de sahip olduğunu belirtelim.
Asus Zen AIO Pro direkt rakibi Apple iMac ile karşılaştırıldığında tasarımsal anlamda gerçekten güçlü. Sonunda gerçek bir rakip çıkmış diyebileceğim cinsten. Fırçalı metal görünümlü yüzeyi ve elmas kesim kenarlarıyla şahsen beni etkiledi. Tasarımsal ve stabil ayağı da cabası ama tasarım meselesi göreceli bir şey en nihayetinde. Zen AIO Pro fiyat segmentindeki iMac'lerle kıyaslayınca ekran boyutu olsun, i yedi işlemcisi, on altı gigabayt RAM'i, ek yüz yirmi sekiz gigabayt S S D'si ve en önemlisi de harici ekran kartıyla fiyat performans ürünü oluyor adeta. Type-C girişi ve altı hoparlörden oluşan on altı wattlık kurulum da unutulmaması gerekenlerden. Asus Zen AIO Pro hepsi bir arada standardındaki cihazlar arasında özellikle de iMac'ler ile karşılaştırıldığında fiyat performans ürünü olmuş. Es olarak her şey içinde olsun, masada yer tutmasın, her türlü ofis işini görebilsin, üretkenlik yazılımlarında yeterli performansı alabileyim, yeri gelince multimedya içerik tüketip sıkılınca da küçük çevrimiçi oyunlarda stres atayım derseniz eğer Zen AIO Pro gerçekten güçlü bir seçenek. dört K ekranlı, N V M E standardındaki S S D'li ve RealSense kameralı versiyonlarını da ülkemizde görürüz umarım. Böylelikle bir incelememizin daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.